Merve Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Ben iyiyim, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
İyiyim ben de, teşekkürler.
Nasıl geçti haftanız?
Biraz haftam yoğundu ama sorsanız ne yaptın diye elle tutulur bir şey söyleyemem size. Sizin haftanız nasıldı?
Ben de katılıyorum. Yoğun bir haftaydı ama niye yoğundu bilmiyorum. Yani yorulduğumu hissettim.
Bu hafta herkes için demek ki böyle geçmiş olabilir belki.
Evet. Birazcık böyle ışığımızı düzelttik. Bu videoda olmadı ama bir sonraki videoda kullanacağımız kameramızı aldık. Prodüksiyonumuzu yavaş yavaş düzeltiyoruz. İnşallah bundan sonraki videolarımız daha kaliteli, daha böyle akıcı, daha güzel olacaktır diye tahmin ediyorum. İstersen başlayalım.
Evet, direkt o zaman konuya giriyorum ben.
Tamam.
Yapay zeka destekli olarak üretilen diyet listelerinde sağlığa zararlı yiyecek ve içecek görüldü. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Daha önceki programlarımızda da bahsetmiştik. Yapay zeka hayatımıza çok fazla girdi. Çok fazla da gündem oldu. Fakat yapay zeka bizim hayal ettiğimiz, daha doğrusu fantazilerimizdeki kadar böyle oturaklı ve hedefe ulaşan fikirler vermiyor. Bu haber birazcık onun göstergesi. Genel bir haber aslında. Fakat şöyle bir olay var. ChatGPT temelli kullanıyorlar. Genelde yapay zeka destekli yorumlar yapmak isteyen oluşumlar, fikirleri. Bir tanesi diyet üretmek için işte belirli bir ücret veriyorsun. Belirli bir ücret verdikten sonra sana diyet önerisi veriyor. Kilona, boyuna, işte bir şeyine göre. İlk başlarda güzel böyle atıyorum kilo vermek istiyorsun. 80 kilosun, 1.70 boyundasın. Buna uygun bir diyet vermek istiyorsun. Atıyorum 5 kilo hedefim var falan filan diye bu chatbot'a soruyorsun. Güzel şeyler vermiş, öneriler vermiş. Fakat sonrasında şöyle bir olay olmuş. Çok teknik bir konu olabilir. Çok basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım ama ChatGPT'yi kullanan web sitelerin kendi aralarında haberleşmelerinde kullandıkları bir kriptolama sistemi var. Eğer ki sen buna gerekli parayı ödemezsen, gerekli kodlamayı yapmazsan aradan birisi gelip bu sonuçlara bir şekilde müdahale edebiliyor. Temeli de şundan kaynaklanıyor. ChatGPT, Transformers filminden hiç bahsetmiş miydik, başlamış mıydık bilmiyorum ama orada şey var.
Daha önce hiç bahsetmedik hocam.
Optimus Prime geliyor, çocuğa şeyi soruyor. Konuşurlarken çocuk buna diyor ki dilimizi nasıl öğrendiniz diyor. World Wide Web diyor. Yani internet üzerinden öğrenmiş. ChatGPT de aynı şekilde internet üzerinden öğreniyor bütün bilgileri. Yani bilgileri toparlıyor. Biraz önceki konumuza gelirsek bu ikili haberleşme sırasında aradaki yol açık. Buraya müdahale ederek bilgi dezenformasyonu yaparak diyet listesine insanlar müdahale etmiş. Çünkü internetten topluyor bu. ChatGPT tamam yapay zeka ama yavaş yavaş öğreniyor. Senin yaptığın bir sorguyla benim yaptığım bir sorguyu birlikte harman edip karıştırıp yeni bir şeyler öğrenmiyor. Senin sorgunun üzerine Sürekli olarak gelişiyor kendi açısından. İnternet üzerinden bilgileri toparlıyor ve bir diyet listesi üretiyor. Buraya müdahale etmişler. Onun aldığı web sitelerindeki veya yeni web siteleri oluşturarak müdahale etmişler. İnsanlara atıyorum sabahleyin kalktığında temizlik malzemesi iç. Öğlen yemeğini yediğin zaman fare zehri ye falan gibisinden bir şeyler ürettirmişler. O kadar bilgi yoğunluğu yapmışlar ki bu birazcık da şeye benziyor. Şu anda Twitter'daki yeni ismiyle x.com'daki veya diğer sosyal medyadaki insanların böyle işkembeden sağlık tavsiyeleri vermesine benziyor. Bunu doldurmuşlar, doldurmuşlar. Bu sayede de ChatGPT insanlara fare zehri önermiş. Sabahleyin kalktığında temizlik malzemesi içmesini önermiş. Şey bir yere doğru gidiyor. Bir şekilde bunun olgunlaşması lazım. ChatGPT'nin veya diğer yapay zeka sistemlerinin doğru şeyleri öğrenmeyi de akıl edebilmesi lazım. Çok fazla güvenmeyin demek istiyorum. Bu haber birazcık da buna. Yapay zeka hayatımızın içine çok girdi ama her yapay zekaya da güvenmememiz lazım gerektiğini gösteriyor birazcık.
İkinci konumuza geçmek istiyorum direkt.
Tamam.
Temple Üniversitesi'ndeki araştırmacılar insan olmayan primatlardaki HIV'i iyileştirmeyi başardılar hocam.
Evet. Şimdi inanılmaz bir haber. Yani şöyle, bu haftanın en önemli haberi bu. HIV, Human Immune Deficiency Virus ismi.
İlk önce HIV'i de isterseniz açıklayalım.
Evet.
Çünkü insanlar HIV dediğimizde ne demek olduğunu bilmeyen bir grup insan olabiliyor.
Evet. HIV, insan immün yetmezlik virüsü adı HIV. Vücudumuza girdiği zaman, AIDS'e yakalandığın zaman, AIDS'in açılımı da edinilmiş insan immün deficiency sendrom. Yani sonradan edinilen immün yetmezlik sendromu ismi. HIV vücudumuza girdikten sonra sen HIV'den dolayı ölmüyorsun. Senin immün yetmezliğin o kadar bir boyuta varıyor ki sen nezle geçiriyorsun veya işte bir diyare geçiriyorsun veya başka bir şey geçiriyorsun. Senin immün sistemi yeterli cevabı veremediği için sen bu semptomlardan dolayı hayatını kaybedebiliyorsun. Tabii ki çok önemli bir konu. Üzerine çok fazla çalışılan, çok fazla para dökülen, son zamanlarda bulunması elzem haline gelmiş tedavi yöntemlerinden bir tanesi. Bu yapılan çalışmada Temple Üniversitesi SIV denilen HIV benzeri bir virüs var. SIV, Simian Immune Deficiency Virus. Non-primat, insan olmayan primatlarda görülen HIV'in aynısı. Bunu bir önceki hafta bahsettiğimiz CRISPR denilen gen dizilimini değiştirme sayesinde bir şekilde tedavi edebilmişler. Çok önemli bir yapı taşı. Bir sürü teknoloji bu haberin içerisinde yer buluyor. Geçen hafta biraz böyle şeyden bahsetmiştik. CRISPR teknolojisinden bahsetmiştik. Bu gen dizilimini eğer ki sen değiştirebiliyorsan farklı özellikler kazandırabiliyorsun. Belki mutantla doğru da yol açabilecek. Ona doğru gidiyor yol. Bunu kullanarak SIV'i gen değişimi sayesinde tedavi etmeyi başarmışlar. Bu şu anlama geliyor. Primatlarda olan, non-human primatlarda olan bütün her şey ileriki zamanlarda insanlara da gelecek.
HIV'in tedavi edilmesi açısından çok önemli bir mihenk taşı gibi görünüyor. Çok çok önemli bir gelişme. İleride ne olabileceğini bilmiyoruz ama bu teknoloji gelişmeye başladıkça, gen değişimi yapılmaya başlandıkça eninde sonunda HIV de tarihe karışacak gibi görünüyor.
Aynen.
Türkiye'de de çok fazla var. Türkiye'de maalesef insanlar çok fazla şey yapmıyor, report etmiyor, yani bu işi bildirmiyor ama benim klinikte gördüğüm kadarıyla HIV Türkiye'de çok fazla.
Hı hı.
Kayıt dışı özellikle cinsel ilişki ve kan transfüzyonu nedeniyle.
İnşallah. Üçüncü konumuza geçmek istiyorum. Epilepsi ameliyatları sırasında beyin dalgaları incelenerek kişinin düşündüğü müzik kaydedildi.
Evet. Şimdi bu güzel bir gelişme. Çok sınırlı bir hastada bu yapılmış. Şöyle bir temel bilgi vereyim. Kafatasının üstüne elektrotlar bağlanarak düşündüğün harfleri insanlara bildirebiliyorsun. Konuşma yetin yok diyelim. Yani edinilmiş bir konuşma defektin var veya doğuştan bir konuşma defektin var. Kafanda geçen bir harf var mesela H harfi veya Merve'nin M'si. Bunu karşıdaki insana elektrotlar bağlandıysa, EEG yöntemiyle elektrotlar bağlandıysa harf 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 atıyorum. Merve kelimesini söylemek istiyorsun. İlk önce M'yi söylüyorsun. Sonra E'yi söylüyorsun. Sonra R'yi söylüyorsun. V'yi ve E'yi söylüyorsun. Bunları düşünerek bir şekilde karşıdaki diyagrama bunları aktarabiliyorsun. EEG vasıtasıyla. Kranyal EEG vasıtasıyla ve bu her harfin karşıya iletilmesi işi yaklaşık 20 saniye falan alıyor. Yani sen düşünüyorsun, M'yi geçiriyorsun kafanda. Ondan sonra EEG bunu alıyor, işliyor, belirli yöntemlerden geçiyor ve M harfini iletiyor. M harfini iletmesi yaklaşık 20 saniye sürüyor. Böyle bir şey var. Tabii ki daha önce de bahsettiğimiz gibi bilimsel gelişmeler belirli şeylerin ortaya çıktığında daha hızlı bir şekilde gelişir. Şu anda teknoloji bu seviyede. Bu yöntemle epilepsi hastalarında intrakranyal olarak EEG uygulaması yapılmış. Elektrotlar yerleştirilmiş ve o sırada benim de çok sevdiğim Pink Floyd'un Another Brick in the Wall. O dinletiliyor dışarıdan. Dışarıdan dinletilirken hakikaten EEG'nin aldığı veriler simultane olarak ritim, söz ve şey olarak karşıdaki çıktıya aktarılabiliyor. Bu şu anlama geliyor. Duyma defekti olan veya daha sonradan edinilmiş duyma defekti olan insanlarda bu zamanla beyin dalgalarının yazıya dökülmesi veya ileride görüntüye dökülmesi yöntemi bir şekilde gerçekleşeceğini şey yapıyor. Bilim kurgu romanı gibi bir şey. Bilim kurgu hikayesi gibi bir şey. Ama insanların istediğini anlatabilmesi açısından çok çok önemli. Stephen Hawking'i biliyor musun?
Evet.
Ünlü bir astrofizikçi.
Evet.
Yani inanılmaz bir deha. Belki Einstein'dan sonra yaşamış en ünlü dehalardan bir tanesi. Onun ALS hastalığı vardı. ALS'den dolayı yatalak olmuştu. İşte konuşamıyordu. Makinalardaki düğmelere basarak cümlelerini kuruyordu. Şimdi şöyle bir olasılık var. Bundan 15-20 sene, belki 30 sene, 40 sene sonra onun düşündüklerini direkt olarak kağıda yazı olarak aktarabileceğiz. Bu çok büyük bir gelişme. Hem o insan için çok büyük bir gelişme, Hem de diğer insanlar için, kalan insanlar için çok büyük bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Önemli bir gelişme. İnşallah daha da iyi yerlere gelecektir.
Umarım faydalı olur bizim için çünkü bakıldığında gayet iyi bir proje. Son konumuza geçmek istiyorum.
Hı hı.
İngiltere'de bir tabip yüz yüze görüşmeler yerine telefon konsültasyonları yaptığı için 6 aylığına meslekten uzaklaştırıldı.
Evet, bunu özellikle almak istedim. Ben kendim tabipim. Ondan sonra bu programı hazırlarken böyle biraz yanlı olduğumu düşünebilirler. Ama biz sektördeki bütün gelişmeleri aktarmaya çalışıyoruz. Şöyle bir olay var. Özellikle pandemi döneminden sonra bütün ülkelerin tıbba ve sağlık alanındaki konsültasyonlara bakışı değişmek zorunda kaldı. Şimdi sen Covid olan bir hastasın diyelim. Bana muayene olacaksın. Şimdi kardeşim ben de insanım. Seninle yüzü ne kadar maske taksaksa yüz yüze geldiğimiz zaman ben bir enfekte olma riski taşıyorum. Ki benim anestezi uzmanı olan arkadaşlarımdan Covid geçirenler oldu. Çok ağır Covid geçirenler oldu. Başka uzmanlık alanlarından Covid geçirenler oldu. Hepsi hastayla diyalog halinde olmaktan ötürü. Veya sen bir hastasın. Senin bir arkadaşın evine gelecek pandemi döneminde. Yüz yüze olduğun zaman ki görmüşsündür, davet ettiğin insanlardan bazıları eve gelmemiştir yani. Covid var falan diye. Ben anne babamı mesela kimseye misafirliğe göndermedim yüz yüze görüşmeyin diye söyleyerek. Kardeşimiz de şöyle bir şey yapmış. Obez olan bir hastası varmış. Hastanın belirli şikayetleri var. İşte kilosal olabilir, tam detaylar yazmıyor haberde. Belirli şikayetleri var. Normalde İngiltere'de senin hastayı yüz yüze görmen lazımmış. Ben bunu bilmiyordum mesela. Tabii ki Türkiye şartlarında bazı şeyler gelişti. Biz telefonla da konsültasyon yapabiliyoruz. Görüntülü konsültasyon da yapabiliyoruz. Sağlık Bakanlığı sadece bize şunu söylüyor. Hastanın, atıyorum Merve'yi muayene ediyorsan hastanın Merve olduğundan emin ol diyor. Bize temel söylediği şey bu. Yani biz pandemi döneminde dediğim gibi telefonla da görüntülü de bir sürü teşhisler koyduk. Ama İngiltere'de bu sistem uygulanmıyor. Bu kişi normalde yüz yüze görmesi gereken hastayı telefonla aramış, telefonla bilgi vermiş, telefonla muayene etmiş, telefonla muayene ettikten sonra gerekli tedavileri uygulamış. Fakat bunun İngiltere yasalarına göre suç olduğu kabul edildiği için 6 ay boyunca meslekten men edilmiş. Her ülkenin kendi kuralları var. Hastayı nasıl muayene edeceğine veya tababet kuralları var. Buna göre davranması lazım. İngiltere'deki değişik bir örnek. Açıkçası ben bu yüzden bir meslektaşımın şey yapılmasına, meslekten men edilmesine biraz karşıyım ama tabii altında başka şeyler de yatabilir.
Teşekkürler hocam bu haftaki verdiğiniz konular için.
İki tane şey söylemek istiyorum.
Aynen, eklemek istediğiniz bir şey var mı diye soracaktım, tamam.
Şimdi bir tane daha önemli gelişme vardı açıkçası. İnsan immün sistem hücrelerinin özellikle çocuklarda Yaklaşan influenza özelinde, yani grip virüsü özelinde yaklaşan sezonu tahmin edip ona göre önceden hazırlık yapmasıyla ilgili immün sistemi ilgilendiren bir haber vardı. Bunu buraya bu hafta koymadım çünkü yeterli bilgi edinemedim. Nature Immunology'de yayınlanmış. Çok önemli bir dergide ve web sitesinde yayınlanmış. Onu buraya koymadım. Biraz daha bilgi edinmem lazım tam detayları konusunda. Onu önümüzdeki hafta inşallah haberleri alacağız. Bir de iki tane de şöyle bir şeyimiz var. İsmini vermek istemiyorum ama bir tane profesör doktorumuz var, tıp uzmanı olan. Geçenlerde internette pandemi döneminden sonra yapılan aşılar yüzünden uyuz, diyare, bilmem ne hastalıklar çok fazla arttı diye bir tane haber yaptı. Bir tane tweet paylaştı. İnsanlar çok fazla bunun arkasından geldi. Sadece tek bir şey söylemek istiyorum. Bilimin gösterdiği şeylerden lütfen şaşmayın. Bakın ben tabipim. Ben kendi anne babama, kendi arkadaşlarıma, kendi kardeşime. Eğer ki bilimin ışığında tavsiyeler veriyorsam ve işkembeden dolan haberleri bunları uygulayın etmeyin diyorsam lütfen siz de aynısını yapın. Yani bilim temelli olmadıktan sonra hiçbir bilgiye inanmayın. Bugün yarın Atatürk'ün söylediği gibi bir gün benim sözlerimle bilim ters düşerse lütfen bilimi tercih edin diyor ya Atatürk. Bir gün burada konuşurken eğer ki benim sözlerimle bilimsel gerçekler ters düşerse bilimi tercih edin. Sadece bunu söylemek istiyorum. Polemiğe girmeden, isim vermeden. İkinci şey de dün Gaziantep'teki özel bir hastanede bir tabip meslektaşımız getirilen bir çocuğa müdahale ederken yaklaşık 20 kişinin saldırısına uğramış. Niye saldırıyorsunuz bu tabibe? Hakikaten hastalar açısından soruyorum. Acilde çalışan bir taş çatlasın iki tane tabip olabilir. Sizin çocuğunuza müdahale edecek kişi bu. Yani eğer ki ondan daha iyi biliyorsanız çocuğun ateşini nasıl düşüreceğinizi hastaneye getirmeyin.
Sanırım saldırma konuları da damar yolu açma konusuymuş. Şöyle bir açıklık getirmek istiyorum.
Olabilir.
Ben de bir ebe olarak yeni doğanda damar yolu açmak kadar zor bir şey yok. Evet, bazı insanlar için, bazı ebe ve hemşire arkadaşlar için, bazı doktor arkadaşlar için çok basit.
Evet.
Ama yeni doğanda damar yolu bulmak zaten zor bir durum.
Evet. Evet.
Ve bunu 2 kez de deneyebilir, 3 kez de deneyebilir ki hayati bir risk taşımıyor denememiz.
Evet. Evet.
Ve bunun haricinde bunu örnek göstererek 20 kişiyi toplayıp da bir tabibi şu an hayati şeyi yoğun bakımda, yani bunu sağlamak ne kadar doğru?
Evet. Evet. Şu anda yoğun bakımda yattığının haberini aldık. Evet.
Gerçekten korkutucu bir durum yani.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer ki bu kadar iyi tıbbı biliyorsan, açamadın ben daha iyi açarım falan diyorsan hastaneye getirme. Eğer hastaneye getiriyorsan da o doktora bırak. O doktora bırak. Kardeşim benim kendi babam devlet hastanesinde, Urla Devlet Hastanesi'nde yattığında ben doktorların hiçbir kararına karışmadım. Bak hiçbir kararına karışmadım. Kendim doktor olmama rağmen.
Benim anestezi uzmanı profesör abim vardı. Benim anestezi uzmanı arkadaşlarım vardı. Genel cerrah arkadaşlarım vardı. Hepsine danıştım. Sürekli koordine halindeydik ama hiçbir kararına karışmadım. Ben doktor olarak karışmadım başka bir doktora. Eğer ki sen daha iyi damar yolu açmayı biliyorsan o zaman hastaneye getirme. Daha iyi ateş düşürmeyi biliyorsan o zaman hastaneye getirme. Bir de o tarafını geçtim. Her şeyi geçtim. 20 kişi bir kişiye dalmak nedir ya? Yani bu olacak iş mi? Ben Erzurum'da yaşadım. Erzurum'da böyle olaylar olurdu. İşte oruç tutmuyorsan işte kavgalar olurdu. Niye oruç tutmuyorsun diye 20 kişi gelirdi. Tamam mı? Burada Erzurumlar kalkıp bana laf edebilir de orada 11 sene yaşadığım için Erzurum'un genel düşüncesini çok iyi biliyorum. Ama bunlar 20 sene önceydi. Şimdi olacak iş değil. Bir doktoru, bir tabibi orada darp etmenin, yoğun bakım haline getirmenin, hele ki 20 kişi gelip bununla kavga etmenin, bir güvenlik görevlisi, bir tabibi dövmenin haklı hiçbir tarafı yok. Bir süre sonra da niye doktor kalmadı diye insanlar şey yapar, serzeniş eder.
Buna zaten geçen hafta tanık olmuştuk. Bir adam işte hastaneye gidiyor ve doktor yok mu diye. Hatta oradan Twitter'da yayınlanmıştı bu. Paspas yapan ablayı falan, işte paspas yapan abla var diyor. Hani hizmetli olarak söylüyor.
Hı hı.
Yani doktor yok denildiğinde ağlamayacağız o zaman. Hepimiz için geçerli bu. Bu hani sadece halk için değil, sağlık çalışanları için de geçerli.
Evet.
Yani benim için de geçerli. Ben de gidip mesela bir diyelim ki dahiliye uzmanı bulmamam normal. Ben öyle görüyorum artık.
Normal. Yani piyasada çok fazla doktor kalmadı maalesef. Bu kalanların hepsi de hani bu şartları gördüğü zaman başka seçeneklerini değerlendirecektir. Yani bu olay özel hastanede olmuş benim gördüğüm kadarıyla ama devlette veya özel hastanede yani senin getirdiğin hastana veya kendi hasta olduğunda müdahale edebilecek insana senin şiddet göstermen yani barbarlık mı diyeyim, cahilliğin artık sonu.
Ama insanlar, hocam ben size bir örnek vermek istiyorum.
Yani ben bir hasta yakını olarak söylüyorum bunu. Yapmayın bunu. Yapmayın bunu.
Özelde çalışırken damar yolu açacağım gebeme. Damarları da çok ince. Hani siz şu an benim ne dediğimi anlıyorsunuz ama mesela insanlar bunu ince damar yolu ne demek? Damar yolu bulunmuyor.
Evet.
Yani evet damar var gözüküyor ama ben girdiğimde dışarıya çıkabiliyorum ya da patlatabiliyorum damarı. Damar patlaması da demek hani orada büyük bir kan fışkırıyor, hayati risk taşıyan bir durum değil.
Yeah.
Geri çıkarsın, tekrardan denersin. Aynı koldan denemezsin, diğer koldan denersin.
Şöyle anlatayım izleyicilere, yani doktor olmayan veya tıp camiasının içinden olmayan insanlara şöyle anlatayım. Şimdi şurada bir damar olduğunu düşünün. Sen bu kateteri buradan sokuyorsun. Eğer ki damar çok inceyse Ve sen bunu ayarlama şansın yok. İnsan doğası bu, genetiği bu. Ucunu soktuktan sonra bir süre sonra hemen arkasından eğer ince ise bir tarafından damarı delip dışarıya çıkabilirsin. Bu sadece kanamaya yol açar. Tam kateteri yerine yerleştirememiş olursun. Bir daha denersin, bir daha denersin ama ince ve sıkıntılı damarlarda olan olay budur. Yani bir hayati bir şey değildir. Her zaman olabilecek bir şeydir.
Evet.
Ben de çok açtım canım. İnternlüğümde falan çok açtım yani.
<laughs> Kesinlikle bence gayet insanların anlayabileceği şekilde açtınız diye düşünüyorum.
Biliyorum ne kadar zor olduğunu.
Odadayım ve damara giremedim dediğiniz gibi. Anlattığınız pozisyona düştüm. İnsanlar, çevresindeki insanlar falan damar yolu açamadı. Daha kıdemli bir hemşire falan gelsin. Kocası omzuma vurdu. Böyle vurdu derken seslendi yani. O demiri nereye sokuyorsun dedi bana. Döndüm, damar yolu açmaya çalışıyorum. Çünkü kadın sezaryana girecek ve sezaryana girmeden önce belli bir mayi göndermemiz gerekiyor. Sonrasında dedim ki damar yolu açıyorum. Yani serum fizyoloji göndermek için, sezaryen almak için falan dedim. Açamazsın, sen git, başkası gelsin. Odada yaşadığım psikolojik baskınlık vardı ve ağlayarak odadan çıktım.
Oh. Tabii.
Dedim ki kıdemli istiyorlar, kıdemlimi gönderdim. Kıdemlim de ikinci veya üçüncü denemesini de açtı.
Tabii.
Ve bu tip, yani ben hayatın, yani kadının hayatına bir risk koymadım.
Tabii. Yok yok.
Yani onu engellemedim. Kocasının ve çevresindeki akrabalarının böyle bir tepki vermesi bence hiç normal değildi benim için.
Normal değil. Bak şöyle anlatacağım sana. Ben inanılmaz soğukkanlı bir insanımdır. Yani sen beni tanıdığın için böyle buna hak verirsin vermezsin bilemiyorum da. İnanılmaz soğukkanlıyım. Hayatta da böyle çok fazla şey tanıdım. Ama ilk arteriyel kan gazı aldığımı hatırlarım ben. Üniversitedeyim, 4. sınıftayım. İki parmağınla arterin yerini belirliyorsun ve ortasına iğneyi sokuyorsun. Değil mi? Arteriyel kan gazında. Hayatım boyunca o kadar heyecanlandığım bir an olmadı. Bak hala düşünüyorum, 40 küsur yaşındayım. 40 senedir o kadar böyle heyecanlandığım bir an olmadı. Sebebi şu. Senin altında bir can atıyor. Pıtı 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 arter böyle pıt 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 atıyor. O sırada sen oraya girmeye çalışıyorsun. Kan gazı alacağım diye, oksijeni ölçeceğim diye girmeye çalışıyorsun. O anda birisi bana dese ki sen bu işi yapamıyorsun dese zaten elim ayağım titriyor. Daha da kötü olurum. Yani lütfen şu konuşmanın sonunda biraz boşboğazlık yaptık ama şu konuşmanın sonunda her sağlık çalışanımız doktorundan ebesine, işte sağlık memurundan hemşiresine kadar belirli bir yeterlilikte. Bu işlemlerin hiçbirisinin canınıza bir zararı yok. Lütfen bu insanları stres altında bırakmayın. Hele ki stres altında bırakıp da sonradan dövmeyin. Rica ediyorum. Yoğun bakımlık olmuş adam ya.
Kesinlikle ben de rica ediyorum. Çünkü onların kötülüğünü değil aslında iyiliğini istiyoruz.
Tabii, tabii.
Umarım bunu farkında olurlar. İzleyenler yani programımızı. Ve burada konumuzu sonlandırmak istiyorum. Çok teşekkür ederim bu haftaki sohbetimiz için.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.